Bilinmeyen bir tehlike. Güneş her gün doğar, her gün ışığını saçar. Ama ya bir gün bize karşı dönerse? 1859 yılında Dünya şimdiye dek yaşadığı en güçlü uzay saldırısıyla karşılaştı. Gökyüzü kırmızıya döndü. Telgraflar kıvılcımlar saçtı ve kutuplarda görülen ışıklar Hindistan'dan bile görüldü. Peki bu neydi ve bugün yeniden yaşanırsa ne olur? Carrington olayı nedir? 1 Eylül 1859 İngiliz astronom Richard Carrington teleskobuyla Güneş'i incelerken bir şey fark etti. Güneş'in yüzeyinde devasa bir ışık patlaması, tarihin kaydettiği en güçlü güneş fırtınası o an başladı. Saniyeler içinde milyarlarca ton plazma uzaya fırlatıldı. Bu bir koronal kütle atımıydı. Hedef Dünya. Yeryüzündeki etkileri ne oldu? Patlamadan sadece 17 saat sonra parçacıklar dünyaya çarptı. Telgraf hatları patladı. Kıvılcımlar çıkardı. Bazı yerlerde yangınlara neden oldu. ABD'nin güneyinde gökyüzü kan kırmızıya döndü. Aurora ışıkları sadece kutuplarda görülmez oldu. Küba'da, Roma'da, Hindistan'da bile dans ediyordu. Neden bu kadar güçlüydü? Bu olay neden bu kadar yıkıcıydı? Çünkü güneşten gelen parçacıklar doğrudan dünyaya yönelmişti ve normalde günler sürecek mesafeyi sadece 17 saatte geldiler. Işık hızına yakın bir hızla gelen bu saldırı yeryüzünü savunmasız yakaladı. Bugün böyle bir olay yaşansa ne olur? Şimdi dur ve düşün. Aynı olay bugün yaşansa elektrik şebekeleri çöker. Uydular devre dışı kalır. GPS çalışmaz. İnternet, bankacılık, hava trafiği, iletişim, her şey durur. Modern dünya bir anda karanlığa gömülür. Gizemli detaylar ve komplo teorileri. Bazılarına göre Carrington olayı sadece bir uyarıydı ve benzer olaylar o günden sonra da yaşandı ama gizlendi. Komplo mu? Gerçek mi? Şunu biliyoruz. Güneş sessiz değil ve bir gün yine saldıracak. Güneş doğuyor ama aynı zamanda bizi gözetliyor. Peki hazır mıyız? Carrington olayı yeniden yaşanırsa teknolojiye bağımlı bu dünyamız ayakta kalabilir mi? Sence ne olur?